Herkese yeniden merhaba. Çok severek kullandığım ve çok memnun kaldığım overlok makinemi sizinle tanıştıracağım. Nasıl kullanıldığını tüm detaylarıyla anlatmak istiyorum ama uzun bir video da olsun istemiyorum. Elimden geldiğince açıklayıcı ve kısa tutmaya çalışacağım. Gözünüz hiç korkmasın. İplikleri bir kere taktıktan sonra gerisi çok basit. Öncelikle overlok makinesi ne işe yarar? Yeni başlayanlar için dikiş makinesi yeterli değil mi? Gibi sorulara yanıt vereyim. Evet, dikiş makinesi yeni başlayanlar için tabii ki de yeterli. Ama overlok makinesi temiz dikiş ve zaman bakımından çok kullanışlı. Yani dikiş makinesinde 3 adımda yaptığım işlemi overlock'ta tek adımda ve çok kısa bir sürede yapabiliyorum. Overlok makinesi hem dikiyor, hem kesiyor, hem de örüyor. Üstelik penye, jarse gibi kumaşlarda da dikiş makinesine çok az ihtiyaç duyuyorsunuz. Ben overlok makinesi kullanmaya başladıktan sonra bu zamana kadar neden almamışım diye aşırı pişman olmuştum. 1-2 saatte yaptığım işi yaklaşık yarım saate kadar düşürüyor diyebilirim. Çok da zevkli bir şey overlok yapmak, terapi gibi. Olmazsa olmaz değil tabii ki ama kullanmadan önce bu kadar işe yarayacağını ben de tahmin etmiyordum. Sabaha kadar bu makineyi size övebilirim. Ama hemen nasıl kullanıldığını anlatmaya başlıyorum. Renkli ipler kullanacağım. İpleri geçirirken karıştırmadan daha kolay görelim diye 3 iplikli de kullanabilirsiniz. Ben 4 iplikli olarak göstereceğim. Pedal ayağımızla basarak kullanıyoruz. Daha sonra makinenin yanındaki şu kısımdan kabloyu takıp sonra fişini prize takıyoruz. Buradaki kolu alttaki mandala basarak çıkarıyoruz. Şurada gördüğünüz mandala basarak çıkarabiliriz. Biraz sert ama korkmayın, çekince geliyor. İçine ufak tefek malzemelerimizi koyabiliriz. Ayrıca dar kısımları da, yani kol, paça gibi kısımları bu kolu çıkardıktan sonra daha kolay overlocklayabiliriz. Tekrar yerine takalım. Ön kapağı şuradaki kısımdan tutup çekerek açıyoruz. İçinde yay vardır. Esneyerek açılır. Kapatırken yine mutlaka esneterek çekip daha sonra kapatın.
Bu overlock'un kesme bıçağı. Bastırıp yukarıya doğru çeviriyorum ki iplik takarken daha kolay olsun diye. Tansiyon düğmelerimiz hepsi ayrı renktir. Nasıl takılacağı alt kısımda her renge uygun şekilde gösterilmiştir. Önce kırmızıdan başlar. 1, 2 sarı, 3 yeşil ve 4 mavidir. Buradaki düğme dikişin ne kadar seyrek ve ne kadar sık yapılacağını ayarlar. Yani dikiş uzunluğunu. F en sıktır, 4 de en seyrektir. Genelde 2 de kullanılır. Diferansiyel düğme. İsmi çok da önemli değil. Ama kumaşa göre ayar yaparken kullanıyoruz. Burası da volan. Overlok makinemizin iğnesini hareket ettirir. Şimdi iplik takmak için önce hepsini yerleştirelim. İlk olarak üçüncü kısımdaki ipi takacağız. Yani kırmızı olanı. Üstteki çengelden ipi geçiriyoruz. Makinenin arkasındaki çengelden de ipi geçirelim. Bu kısım çok önemli. Tansiyon düğmesinin arasında metal bir disk vardır. Bunu kamerada gösteremeyebilirim, tam net alamayabilir ama siz takarken bunu fark edeceksiniz zaten. İp bu diskin arasından geçmeli. Bir sonraki çengelden de geçiriyoruz. Bu karışık gibi görünen kısım aslında hiç de zor bir kısım değil. Her ipin nereden geçmesi gerektiğini gösteren aynı renk noktalar var. Sırasıyla o noktalardan geçireceğiz. Elimizle geçiremediğimiz daha zor yerlerde mutlaka overlok cımbızını kullanıyoruz. Kameram çok detaya girmediği için elimden geldiği kadar gösterebileceğim. İlk ipimizi şuradaki iğnenin deliğinden geçirerek arkaya doğru veriyoruz. İkinci ipimiz için sarı renkli yoldan ilerleyeceğiz. Önce en üstteki çengele takıyoruz. Daha sonra arkadaki çengele takıyoruz. Daha sonra diskin arasına takıp alttaki çengelden de geçiriyoruz.
4 tane sarı noktanın olduğu çengel var. Bu çengellerden ipimizi geçiriyoruz. Elimizle geçiremediğimiz yerlerde mutlaka cımbızdan yardım alalım. Üçüncü çengel ve şimdi dördüncü çengelden de geçirebiliriz. Şimdi zor gibi görünen ama aslında çok da zor olmayan bir kısmı anlatacağım. Hareket ettirdiğimde görünen şu iğneden önce ipi arkaya vererek geçiriyoruz. İğnenin en dip kısmında görmediğimiz ama ipi itince oraya takıldığını fark ettiğimiz bir kısım var. İpi çekerek kontrol ettiğinizde oraya takıldığını anlıyorsunuz zaten. Sonra önden arkaya doğru o iğnenin deliğinden ipimizi geçiriyoruz. Kameranın görüşünü kapatmamak için biraz zorlanıyorum. Ama şimdi aldım. Burada dikkat edeceğimiz kısım sarı ip kırmızının üzerinden geçmeli. En zor kısım iki alt iplikte. Onları hallettik. Şimdi sıra üst iki iplikte. Üst kısım için yine aynı işlemleri takip edip daha sonra yeşil noktalı kısımdan ipimizi geçiriyoruz. Üçüncü ipimizi A noktasındaki iğneden geçireceğiz. A harfinin üzerinde bir çengel var. Yine o çengelden geçirip daha sonra önden arkaya doğru ipimizi geçiriyoruz. Maviyi de aynı şekilde arkadaki çengellerden geçirip, diskin arasından geçirip, alt çengelden geçirip mavi noktanın olduğu yerden ipimizi geçiriyoruz. Daha sonra B noktasındaki iğneye takıyoruz. Önce B'nin üzerindeki çengele takalım. Daha sonra da önden arkaya doğru ipliğimizi iğnemize geçirebiliriz.
Tüm iplerimizi arkaya verdikten sonra bıçağımızı eski haline getiriyoruz. Parmağımızla bastırıp çevirdik. Kapağımızı da esneterek dikkatlice çekip kapatıyoruz. Şimdi kumaşımızı koyup deneme yapabiliriz. Bu arada tansiyon numaraları nasıl olmalı kısmına değinmek istiyorum. Bunun herhangi net bir cevabı yok. Çünkü kullanacağınız kumaşa göre bu değişecek ve bunu deneyerek bulacaksınız. Her kumaşta farklı bir ayar yapmanız gerekebilir. Benim tansiyon ayarlarım şu an 4, 5, 5 ve 5. Siz de önceden dikeceğiniz kumaştan bir parça ayırıp mutlaka deneme yapmalısınız. Bu çok önemli. Kumaşınızda overlock'u gördükten sonra dikime başlayın. Burada gördüğümüz düğme overlock'un enini belirler. Tansiyonun gerginlik ayarını düşürdükçe ipler daha gevşek gelir. Arttırdıkça daha gergin gelir. Böyle yaparak diskin arasından doğru şekilde geçip geçmediğini de kontrol edebiliriz. Tabii ki her seferinde ipleri sıfırdan takmıyoruz. Bunun için kolay bir yöntem var. Önce kullanmayacağımız ipleri keselim. Daha sonra kullanacağımız ipleri tekrar yerleştirelim. Makinedeki iplerle bobindeki ipleri birbirine bağlayalım. Dikkatli bir şekilde sıkıca bağlayalım. Fazla kalan ipleri de ucundan kesebiliriz. Şimdi ipleri tek tek dikkatli bir şekilde çekeceğiz. Çekerken çok dikkat edelim, iplerimiz yerlerinden çıkmasın. Bu arada tansiyon ayarımızı 1'e getirirsek ipimiz daha kolay gelecektir. İpin düğümü tamamen makineden çıkana kadar ipimizi dikkatlice çekiyoruz. Şimdi ikinci ipimizi çekiyorum. Yine tansiyon ayarını 1'e alacağım ki ip daha kolay gelsin. İpimizi çekerken çengellerden çıkmamasına çok dikkat edelim.
Alt iplikleri çektik. Şimdi sıra üst ipliklerde. Üst iplikleri çekerken düğümlediğimiz kısımlar bazen iğnenin deliğinden geçmeyebiliyor. Bu yüzden ben önce iğnelerden, iğne deliklerinden ipimi çıkarıyorum. İpleri çektikten sonra en son sadece iğne deliğinden geçirmek kalıyor. Ama siz ben deliklerden geçirebilirim derseniz deneyebilirsiniz. 4 iplik overlok makinesiyle dikilmiş penye bir kumaş. Gayet sağlam. Neredeyse hiç dikiş makinesi kullanmadım diyebilirim. Sadece etek ve kol ucunu dikiş makinesiyle kıvırdım. Keten kumaşın sadece kenar temizliğinde overlock'u kullandım. Penyenin ise tüm dikiminde overlock'u kullandım. Çeşit çeşit birçok kumaşa overlok makinesiyle dikiş uyguladım. Hepsinde de çok güzel sonuç aldım. Örgü kumaşlarda da overlock'u çok rahat kullanabilirsiniz. Bu da esnek tül kumaş. Onu da hiç dikiş makinesi kullanmadan sadece overlock'la diktim. Bakın ne kadar temiz ve güzel dikti. Almak isteyenlerin kafasında hala soru işareti varsa sorularınızı her zaman yanıtlayabilirim. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.